Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Antep fıstığında çeşit özellikleriyle alakalı size birkaç şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi genel manada şu an aşı zamanı, hatta sonuna doğru geliyoruz. Bir tekin veya Siirt aşılama furyası çıktı. Bu iyi bir şey. Şöyle iyi bir şey. Aslında daha önceden yapmamız gereken bir şeyi bugünlere kaldı. Neden? İşte ürünümüz para edince piyasada da satım, yani işlem görünce, daha sonra kuraklık da ortaya çıkınca her yıl ürün veren, mahsul veren bir çeşide doğru kayma oldu. Ama bu normal tek yıllık bir bitki olmadığı için bu çeşide doğru kayarken çok uzun zaman veya süreç alıyor arkadaşlar. Şimdi ben şundan muzdaribim. Bence biz Antep fıstığı üreticisi veya bunun tekniğinde çalışan araştırması, biz çeşit ıslahı konusunda çok gerilerdeyiz. Neden gerilerdeyiz? Bakın bu yıl kullanılmayan gübre, damlama gübresi kalmadı ama her bahçede işte meyve gözü olmuyor. İşte soğuktan, işte kuraklıktan. Bakın bu bölgenin yağış ortalaması 120 kilogram civarında. Ama falan marka gübre filan marka gübre kullanmadı arkadaşlar. Bakın kara gözlere, meyve gözlerine. Hatta pisilladan da yıkılıyor. Peki sürgün çalışmış, bakın mesela kalın sürgün. Bakın ağaç aslında çok büyük değil. Neden? Her yıl erkenden meyve yattığı için. Mesela bu çeşitin 3 yıllık aşağı atılmış şeylerinde de, çöğürlerinde de, yani fidanlarında da karagöz var arkadaşlar. Bakın gübre mübre yok. Hiçbir şey yoktur. Yani tabii ki karagöz vermesi için gübreleme büyük bir etken. Ama işin büyük kısmı genetikte. Yani genetik özelliği buna yatkın olmadığı zaman istediğiniz kadar gübre verin. 2 yılda, 3 yılda bir meyve alırsınız. Çünkü bakın gördük bu yıl bizim Antep yerlerde, bakın geçen seneden üstünde biraz meyve de varmış. Bu yılda meyvesi var ve gelecek yıla da bu ağaç meyve gözü vermiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Kısa. Gübre olmadığı için tabii uzayamıyor. Uzasa da arkadaşlar bu çeşit kalın sürüyor. Bakın şu normal Antep fıstığı.
Yaprak ayaları. Bakın sürgün uzunlukları zaten böyle. Ama bu daha farklı. Hepsinde kara göz var. Yani meyve gözü var. Bakın arkadaşlar. Biz elimizdeki çeşitleri düzgün ıslah edemiyoruz. Arkadaşlar Allah razı olsun. Mesela Hüseyin Tekin hocam bir çeşit ıslah etmiş. Bakın bugün herkes hatta bir çubuk, yani bir gözü 4-5 tane gözünü 250-300 TL'lerden satılıyor. Bu büyük bir rakam yani. Meyve gözü yok. Aşı çubuğu yok çünkü. Bakın görüyor musunuz kara gözleri? Ya kuraklıksa kuraklık, kırmızı topraksa kırmızı toprak. Yani su yok, gübre yok. Sadece karazenk ilacı var. Bakın arkadaşlar. Pisilleye görüyor musunuz yoğunluğunu? Kara gözlere bakın. İşte biz elimizdeki çeşidi ıslah edemiyoruz, bilmiyoruz. Daha önceden kalan, eskiden kalan fıstığın tarihçesi ta milattan önceki yıllara dayanıyor. O tarihlerden kalma elimizdeki çeşitleri çoğaltmışız. Ama periosteden etkilenmeyecek olan çeşitleri bakın arkadaşlar. Periosteden etkilenmeyecek çeşitleri çoğaltamamışız arkadaşlar. Bakın mesela arkadaşlar. Bu da görüyorsunuz kaç yaşında yeni bir fidan. Bakın meyve gözlerine. Görüyor musunuz? Yani demek istediğim bu. Biz elimizdeki çeşitleri tanıtamıyoruz veya ıslah edemiyoruz. Bilmiyoruz potansiyelini. Görüyor musunuz? Böyle bir yılda ve yeni bir bitki. Bunda neden periyoste yoktur? Demek ki bu iş genetikle alakalı. Teşekkürler, iyi günler dilerim arkadaşlar.